Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında belediyenin sosyal tesislerinde özel gereksinimli bireyler ve aileleriyle bir araya geldi. Başkan Tutdere, özel gereksinimli bireylerle halay çekip şarkı söyleyerek mutluluklarına ortak oldu. Program sırasında özel gereksinimli bireyler zeybek oynayıp şarkılar söyleyerek doyasıya eğlendi. Başkan Tutdere'nin katılımcılarla şarkı söyleyip halay çektiği etkinlik, katılımcıların keyifli anlarına sahne olurken aileler de bu özel gün için belediyeye teşekkürlerini iletti.
Yakınlığı, candan davranması çok güzel, çok güzel bir şey.
Çok memnunuz. Başkanımız çok iyi. Allah razı olsun. Böyle bir çocuklarımıza böyle bir şey hazırlıyor. Allah razı olsun.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle katılımları daima bekleriz yani.
Valla çocuklar için iyi oldu, sosyalleşiyorlar.
Teşekkür ederiz belediye başkanımıza da, emeği geçen herkese teşekkürler. Güzel bir gündü.
Programda konuşan Başkan Abdurrahman Tutdere, engelli bireylerin ve özel gereksinimli çocukların yaşadığı zorlukların farkında olduklarını belirtti.
Kıymetli misafirler, hanımefendiler, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bir arada olmaktan büyük bir onur duyduk, büyük bir keyif duyduk. Burada özel çocuklarımız var, bizim kıymetlilerimiz var. Onları da hepsini ayrı ayrı öpüyorum. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Özel çocuklar olan ailelerimizin de deprem ve deprem sonrası yaşadıkları büyük sorunların farkındayız. Adıyaman Belediyesi olarak sizin bu zorlukların aşılması konusunda ve çocuklarınızla birlikte rahat edebilmeniz için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz ve yapacağız. Adıyaman engelliler için, özel çocuklar için, kadınlar için, emekliler için, yaşlılar için bütün halkımızın rahat edeceği bir şehir olacak. 6 Şubat'ta büyük yıkım yaşamış altyapı çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yapıyoruz. Tabii bu altyapı çalışmalarından dolayı caddelerimiz, sokaklarımız maalesef özel çocuklar için, engelliler için daha da zorlaşıyor. Sizin yaşamınızı zorlaştırıyor. Bunun da farkındayız. Bütün tedbirleri alıyoruz. Ancak aldığımız bütün tedbirlere rağmen bazen inşaat alanlarında, bazen yapmış olduğumuz altyapı ve yol çalışmalarından dolayı sizler bir takım engellerle karşılaşıyorsunuz. Sizden bu konuda biraz sabır bekliyoruz. Biz bu konuda bu çalışmaları yapmaktan başka da çaremizin olmadığının farkındayız. Sizler de farkındasınız. Bu kentin ayağa kalkması için, Yaraların sarılması için önce altyapı çalışmalarını yapmamız gerekiyor. Ama bu olumsuzlukları sizden aldığımız destekle, sizden aldığımız dayanışmayla inşallah aşacağız.
Programın sonunda Adıyaman Belediyesi tarafından katılımcılara pamuklu şeker ikram edildi.